Bu harika oldu ya. Ne? Nasıl? Neden? Abi şaka mı bu ya? Ya ben simetriğime tüküreyim. Böyle simetri mi olur lan? Of. Tekrar baştan mı yapacağım ben şimdi bilmiyorum hepsini. Çubuğum nerede benim? Ben yapmadan duramam onu. Onu yapmam lazım. Balta balta balta. Ver baltayı. <clears throat> Abi inanmıyorum ya. Bir tık öne koyacağıma. Şimdi nereye koymuş? Nerede bu? Gel buraya. 1, 2, 3. İşte şimdi oldu. Yatalım. Ya köylü Allah aşkına. Git şuradan ya. He. Tamam şunu al. Bunları aldım. Bu böyle olacak. Aynen. Heh, bak şimdi oldu. Sen de gel buraya. Aha kırıldı. Kapı niye gıcır diyor ya? Tamam. 1, 2. Sadece şurayı düzeltsem yeter mi? Bir kır bakayım. Şu dursun. Bir saniye. Bunu 1, 2, 3, 4, 5. Hop, hop. 1, 2, 3, 4. Olsun ya. Ne olacak onunla bir şey olmaz. Bunu kırıyoruz. Bunu düzeltiyoruz. Tamam. Bu kadarmış. O da tamam diyor. Hop. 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 Tamam. Bu da güzel oldu. Nereye koydum lan? Ben ve Minecraft oynamaya çalışan Steve. Bakalım ne olacak. Ya köylü git, ağzıma yüzüme girdim, git be. Bayağı da golemimiz var lan maşallah. Ha! Oraya ne koyuyorum mal?
Kendi kendime küfür ettim ya. Taş var mı? Yok. Taş. Şundan. Taş toplayalım biraz daha. Acaba bunda da işe yarar mı? Evet, yarıyormuş. <clears throat> Bunu keşfettiğimiz iyi oldu. Demek ki her yerde işe yarıyor. Vein Miner. Ya Vein Miner dedi hatta. Tabi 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 tabi. Konuşamadım. Hop. 1, 3. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4. Tamam. Sinirlenmeye başlıyorum. Az kaldı. 1, 2, 3. Gel şöyle. Tamam. Bu da oldu. Bunları da hemen bitirelim. Evimizi bir yapalım artık ya. Bir kafamızı sokacak bir evimiz olsun. Allah'ım sinir oldum. Oh. Ne siz anca orada bekleyin. Ben sizi bir öldüreceğim birazdan. Dur. Ay. Grip mi oldum ne oldum ya? Lan taş yetmedi ya. <clears throat> Taş benden taşak geçiyor. Şimdi biraz daha taş toplayalım. Allah'ım o kadar taş topluyorum geri gitmiyor geri gitmiyor lan. Topla lan şunu istediğin kadar kırıl bana ne. Tamam yeter bu kadar. Ev. Ev ev. Bakayım. Tek şurası mı kalmış? Heh koy oraya koy. Zaten orada orası lazım bize. 4. Hop, tamam. Kaba taslağını yaptık. Şimdi Burada bizim vardı. Şunu alalım. Mami hoş geldin. Nasıl koysak? Bunu buraya koyup bunu buraya koyup ortada iki mi bıraksak? Bence de mantıklı ama yukarı çıkamıyorum. Eyvallah Mami. Tamam. Bunu koyalım. Şöyle yapak. Oy güzel. Ben hep aynı ev yapıyorum ya. Seviyorum abi, ne yapayım. Şimdi oraya yukarıya normal şey koysak, meşe odunu, yok meşe odunu değil. Dur. Kara tahta. Kara tahtaya gidelim. Oo fena kastı. Oh çok güzel kastı. Çok güzel kastı. Ya dur. Ben onu bana. Ha. Onu da ver. Bu kadar yeter mi? Orada ben bulmuştum onu. Neyse onu geç. Aa kasma kasma kasma. Tamam. Şundan da alayım. Şunu da al. Tamam. X ev devam et. Şimdi şunları da alalım. Yukarıya bir çıkalım. Orayı bir temizleyelim yukarıya. Hop. Evet. Bu tamam. Buraya nasıl yapacağız? Nasıl yaparız? Şöyle yapsak. Hop. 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 Bu da tamam. Böyle mi yapsak? Emin olamadım. Böyle bir tamamlayalım. Beğenmezsek değiştiririz. Gene burası da böyle. Yap abi yap. Hayır oradan değil. Buradan. Tamam. Şunu koy. Lan oğlum sandık lan taş kırıldı. Nerede görülmüş ya? Hop. Hop.
Tamam. Heh, ben meşale koy oraya. Meşale koy. Buraya da taş. Allah'ım sabır ver. Sabır ver ya Rabbi. Tamam. Hop. Öyle bir rüzgar var ki. Dondum dondum. Dondum dondum dondum. Nasıl? Buraya koy. Selim hoş geldin. Şöyle yapsak. Burada bu var. Burada ne var? Burada bir şey yok. Ama burayı kır. Nasıl olmadı? Buraya şöyle yapsak. Sonra tahta koysak. Gece oluyor gece. Gece oluyor. Hemen tahtaları yerleştir. 1 2. Bir tane daha yükselt ya. Yükselt yükselt. Lazım olur. Yükselt abi. Koş koş koş. Yükselt. Yükselt. Tamam. <clears throat> Tatlış bir ev yapalım da. Şöyle yükselt. Ya her yere de meşale koyma kardeşim ya. Meşale kıtlığımız var zaten. Tamam. Bunu alalım. Hop. Hop. Burası da tamam. Chest böyle düz dursun. Bunları temizle. Hasbinallah. Bu tamam. Hala oradalar ya. Yo. Ölmüşler mi? Galiba öldüler.
Hop, bu da tamam. Bu da tamam. Örümcek bacağı gibi oldu lan bunlar. Tamam. Şimdicik. Buraya bu merdivenden mi yapsak? Yaparız. Dur. Gidip bir yatalım da. Lan git şuradan, ben yatacağım oraya. Habire yatağıma yatıyor ya. Deli midir, manyak mıdır, nedir? Bak hala yatıyor. Kalk lan. Git yatağımdan. Ne istiyor ne? Bir şey istiyor da şimdi söylemeyeceğim. Tamam. Üstü düz mü olsa ya? Evet, üstünü düz yapayım. Hiç çatı yapmayayım çünkü üstüne belki kat çıkarım. Benim yemeğim nerede? Yemek. Acıktım. Yapalım. Oh. Koyduk. Tamam, o üstümüzde dursun. Bana bundan lazım. Biraz daha. Hop. Tamam. Şimdi bir tık üstüne mi yapsak? Aynen. Bir tık üste yapalım. Aa, ne var la? Abi güzel duruyormuş bu koyun meşe tahtası da ya. Ben niye sürekli ladinle yap? Ama ladin daha hoş duruyor böyle, daha nasıl söyleyeyim? Dekorasyona uygun görünüyor. Bu şey gibi, kakao gibi görünüyor. Heh, oraya da meşale. Şuraya koy lan meşale. Şuraya da koy. Hatta şunu elinden al. Şuraya koy. Bunları bir koyalım yoksa ben kafayı yiyeceğim. Hı. Sürekli meşale koyuyor. Sürekli meşale koyuyor. Çıldıracağım. Ya köylü git. Vallahi sinirimi bozdu lan. Git lan, Allah belanı vermesin. Neredesin? Bak git dedim ya, gitti. Herhalde. Allah'ım ya. Kapat abi, kapat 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 kapat. Kapat kapat.
Amma da tahta harcadı be. Hemen şu üstü de kapatalım. Ondan sonra biraz keşif yaparız. Önce sandıkları bir düzeltirim. Keşif yapmaya gideriz güzelce. Şunu bir şöyle düzelteceğim bir saniye. Kamera benim tam göstermiyor. Heh, nazar değdi değil mi? Hemen hemen koydu oraya bir tane. Hop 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 hop. Burası bitti. Şurayı da bitirelim. Heh, koy. Sen onu bir koy. Ben sana bunları da kapat. Akşam mı oluyor lan yine? Abo. Oyuna gece oluyor ya. Tamam. Üst taraf bitti. Burası kapı olacak. Şuraya şöyle yapacağım. Tamam. Burası güzel zaten. Buraya da böyle koyalım. <clears throat> Şimdi. Böyle yapsak. Burayı nasıl yaptım ben? Geçirmeli böyle. Burası geçirmeli değil işte. Sıkıntı orada. Orayı nasıl yaparız? Neyse bir şekil şükür düşürürüz. Şöyle yapsak. Oldu mu ki? Şöyle şöyle yapsak. Dur. Bir dakika, aklıma geldi. 1, 2, 3. Şuraya 1. Şuraya 2. Sonra insek. Şunu alsam ben. Ha, güzel oldu. <laughs> Şimdi oldu işte. Bence iyi. Şuraya da bir şeyler falan koyarız ya. Şimdi burası da tamam. Camlarını yapacağız. Camlarını sonra yaparız. Önemli değil o. Şimdi şunları bir bırak. Bırak.
Hatta camlarını hemen yapsam. Yapayım ya. Cam lazım. Bence lazım. Camı nereden bulacağız? Şu tarafta varmış. Köylü, köylüler. Allah'ın köylüsü. Ama burayı bozmayalım ama burası şirin duruyor. Şu karşı tarafa bozalım. Oha! Allah bilmiyorum, bir şey oldu galiba. Hoppa. Şöyle yapsak. Oo, aldı. Aldı. Güzel oldu. Bence yeter herhalde ya. Oha. O kadar çok yapmışım ki. Kaplumbağa mı var lan orada? Kaplumbağa simgesi gördüm. Enderman gördüm. Eyvah yedik. Oh, beleş tarlamız da var. Köylümüz de var. Daha ne olsun ya. Şimdi bunları pişirek. Pişirek bunları pişir. Sana da şunları koyalım. Sen şu merdivenleri de alsana ya. Bunlardan pişir.